Merhaba sevgili dostlar. Yaz sıcaklarındayız. Feci bir sıcak var ve şu an ben e, çatı katında odamdayım. Kuşların odasındayım. E, artık gündüz çok burada sıcak olduğu için e, temizlik yapamıyorum. Kafes temizliği vesairesi kuşlarla e, çünkü o aralıkta ilgilenme şansım olmuyor. Çok sıcak oluyor yukarısı. Benim evimin çatı katı. Bundan dolayı şu an e, saat kaç bakalım? Saat yirmi bir. yirmi bir ve ben şu anda temizlik yapıyorum. Kafes temizliği yapıyorum. Çünkü e, biraz pislenmiş kafesler. Özellikle kuşların sağlığı için e, muhakkak yaz döneminde temizlemek, sularını e, günlük ya da iki günde bir en kötü ihtimalle de değiştirmek lazım. Çok e, feci sıcak var. Şu an bir, iki, üç tane kafesimi temizledim. Sultan papağanı ve Hint bülbüllerini temizledim. Sıra üç kanarya, bir tane de muhabbet kuşumun e, temizliğine geldi. Şu an zaten e, gördüğünüz gibi e, feci şekilde e, terledim. Yani çok sıcak. otuz iki derece şu an, akşam olmasına rağmen, saat dokuz olmasına rağmen odanın sıcaklığı otuz iki derece ve çok sıcak bir ortamda temizlik yapıyorum. E, temizlik yapmamızdaki e, temel sebepler kuşlarımızın işte dışkılarını kontrol etmek, hastalık durumlarını e, varsa erken teşhis etmek ve bunlara müdahale etmek. Birinci e, durumumuz bu. İkincisi hijyen. Üçüncüsü e, kuşlarımızın su var mı, suyu var mı bunlara bakmak ve özellikle yaz döneminde e, yemler çok bozulup e, kurtlanabiliyor, bozulabiliyor, böceklenebiliyor. O yüzden e, bunu da yine dikkat etmek lazım. Yemlerimizin bitip bitmediğini kontrolü haricinde böceklenip böceklenmediğini, kurtlanıp kurtlanmadığına bakmamız gerekiyor. Bu da çünkü kuşlarımızın sağlığı açısından çok önemli. Özellikle benim size burada tavsiyem, e, yaz sıcaklarında eğer bu benim gibi odada falan bakıyorsanız, kuşlarınızın yemleri de buradaysa buzdolabına almanız ya da daha serin bir e, yere konumlandırmanız olacaktır sevgili dostlar. Şimdi ben size e, kuşlarımı göstermek istiyorum. Bir de ortamı göstermek istiyorum. Ne haldeyim ben şu anda. Evet. Şimdi e, Sultan Papağanımın kafesini temizledim. Tatile giderken e, ballı kraker almıştım. Normalde çok tavsiye ettiğim bir ürün değil. E, kendi evde yapıyorum ben bunu, biliyorsunuz videolarımda var. Ama e, Malatya'ya gidiyordum tatile, eşimin e, köyüne gidiyorduk. O zaman içerisinde e, aldım dursun her ihtimale karşı diye. Aşkım, cici kuş. Şu an konuşmuyor. E, bu dışarıda dolaşıyor. Onun dışında burada hemen onu da göstereyim size. Diğeri de burada dolanıyor, muhabbet kuşum. Leo. Bu da burada takılıyor. Arada bir birbirlerine, birbirleriyle kavga ediyorlar.
Hemen size şu şeyi göstermek istiyorum. otuz iki derece sıcaklık var. Saat şu an yirmi bir civarı. yirmi biri geçiyor. Ka-, bunun da kafesini temizledim. Muhabbet kuşumun da kafesini temizledim. Bakın yerler pislik içinde. Burada bir torba şey çıktı. E, pislik çıktı. Şöyle göstermek istiyorum. Yerler berbat. Burada daha temizlenmeyi bekleyen kafeslerimiz var. Evet, Hint bülbüllerim anneleri ve babaları gayet sağlıklı bir vaziyette. Onların kafesini ayırdım. E, yuvalı da kaldırdım. Çünkü e, yuvalıkta durması gerçekten büyük sıkıntı. Ve sevgili dostlar, e, elma sirkesi muhakkak kullanmanızı burada tavsiye ediyorum. Bir de ben kuşlarıma arada bir koruma olsun diye böyle iki ayda bir, e, civarında sulfamezetin kullanıyorum. Önce bunu kullanıyorum. Daha sonrasında bununla işimiz bitiyor. Bir gün tuttuktan sonra bunu yapıyorum. Çünkü yaz döneminde bağırsak, e, muhabbetleri biraz fazla oluyor. Şimdi bizimkiler burada yine kavga edebilirler. Evet. Bak, dikleniyor birbirlerine. O da kaçtı, buraya geldi. Evet sevgili dostlar. Kuşlarımı bu şekilde serbest bırakıyorum. Dolaşıyorlar. O bu, e, çünkü onların çok hoşuna gidiyor. Şu an uçuşuyorlar etrafta. O onun yerine gidince o onun yanından kaçıyor. Ama alıştılar birbirlerine. Şimdi ben kafes temizliğe devam ediyorum. Ee, bazı e, mama takviyesi yapıyorum yesinler diye. Bunun haricinde e, taşlarını ihmal etmiyorum, kumlarını. Bunlar burada kavga ediyorlar. Evet, akvaryumlarım orada. Ee, akvaryumlar e, bu ara çok e, sıkıntı yaşıyor. Çok çünkü sıcak, sıcak olmasından kaynaklı e, bir iki tane balığım öldü. Çünkü e, suyun derecesi şu an otuz derece civarında. Ya bu mesela sultan papağanı başka daha agresif bir sultan papağanı olsa bunun ayağını bacağını koparabilir. Ama e, biraz şey bu, munis bir kuşum. Timbrado kuşumda hafif bir dışkısında bir problem gördüm. Onu da göstereyim size. Şöyle. Şu dışkıda e, kokulu böyle pis bir renk var. Siyahımsı bir dışkı var. Ona müdahale edeceğim. Sulfamezatin ve Şeyle beraber, elma sirkesiyle beraber. Sevgili arkadaşlarım, gördüğünüz kadarıyla kafes temizlikleri az kaldı. üç tane kafesim kaldı. Onları da temizleyeyim müsaadenizle ama gerçekten çok sıcak. Şu an kanter damlıyor. Feci böyle bir sıcak var şu an odanın içinde. Oğlum geldi, baba diyor burası sauna gibi olmuş. Bir vantilatör getireyim mi? Aman bunu yapmayın. Kuşlarınıza vantilatör, klima, e, havalandırma, ceyran çok e, sakıncalı olabilir. O yüzden ben burada bir ter atmış oluyorum bu şekilde. En azından kilo da vermiş oluruz. Biraz fazla <laughs> kilolumuzu da atmış oluruz. E, kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.